Merhaba dostlar, nasılsınız? Sevenler, sevmeyenler, düşman olanlar, uzaktan beni 2 dakika görüp de denk gelip de bir izleyip sonra ne diyor bu manyak deyip gidenler. Hepinize selam olsun. Bugün çok güzel bir şeye değinmek istedim dostlar. Kayınbabamın odasındayız şu an, oturma odası. Televizyonlu falan, salon salomanje, L kanepeli, gayet lüks, güzel, onun ihtiyaçlarını karşılayan. Duvarlarında iki yerde, yani bir bu tarafta bir şu köşede rafları olan ve içi türlü türlü güzel kitaplarla dolu bir odadayız. Birkaç gündür görüyordum. O arşivlemeyi sever. Zaman zaman eski arşivlediği şeyleri açıp tekrar tekrar okur. Kur'an-ı Kerim'i hatim indirdi. Birkaç kere, 3 olabilir. Yani çok derin bir insan benim kayınbabam Fehmi Atasoy. Onun da tabii çok değerli biriktirdiği arşivde dokümanlar var. Bakın mesela Milliyet Türkiye İller Ansiklopedisi. Bakın. Şimdi buna birlikte biraz göz atalım dedim. Yani nasıl göz atacağız bilmiyorum. Böyle hep açıp gösterecek miyim ama. <laughs> Şimdi mesela o kadar güzel ki. Bak Adana. Şöyle ben açayım. Bu Milliyet Gazetesi arşivi oluyor benim anladığım kadarıyla. Adana 2. Niye hep Adana onu anlamadım. Durun bir göstereyim size. Bakın. Hatta şöyle birlikte böyle gelin, bana doğru gelin. Bakın mesela şöyle. Tepeden göstereyim. Adana 2 diyor. Şöyle bakalım. Bak. O kadar güzel ki bu sayfalar, bilirsiniz kokar bir de böyle eski samanlı kağıt kokusuna bayılırım. Bakın ya, haberlere falan bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bak reklamlar. Bunlar müthiş değerli ya benim için. Şöyle bir işte sizlerle birlikte bakayım istedim. Adıyaman. Ha, İller Ansiklopedisi bu. Bu ansiklopedi. Bunlar gazete haberi değil. Hay arıza adam senin dimağına koyayım diyeceksiniz. Haklısınız. Koyabilirsiniz. Sonra nasıl olsa ben size tek tek yine gelir koyarım. <laughs> Bak Ağrı. O Amasya. Böyle bir bakalım dedim. Kısaca uğrayayım. Birlikte bakalım istedim. Ankara. Bak ya, olaya bak abi. İş Bankası reklamı, ona keza bana feza, size uzay. Yani bakar mısınız ya şu güzelliğe? Kocaman bir şey ya.
Bak başka ne var? Bak Vehbi Koç ya. Başkent Türk sporuna önder oldu. Bakın burada eski bir reklam var. Saçlarınızı sabunla matlaştırmayın. Gibi gibi yani. Kısaca göstereyim dedim. Milliyet Türkiye İller Ansiklopedisini size. O samanlı kağıt kokusu zevki sizde de var mıdır? Eskiyen kitapları böyle elime aldığımda şöyle bir rüzgar estiririm, tırırt yapıp sayfaları böyle koklarım. O eskinin kokusu çok hoşuma gidiyor. Asla eski düşkünlerinden değilimdir. <clears throat> Asla eskiden akrabalar birbirlerine daha çok bağlıydı. Eskiden komşular birbirlerine daha çok ziyarete giderlerdi. Eski şarkılar daha güzeldi. Eski yazılar, eski haber tarzları daha güzeldi diyen bir insan değilim. Diyenleri de sevmem, onu da söyleyeyim. Ben her zaman şimdi de anda olmayı, anı değerlendirmeyi seven, buna inanan bir insanım ve tabii biraz da geleceğe doğru bakmayı severim. Ayrıca istikbal göklerdedir diyen bir insanım. Buna kozmik açıdan da bakan bir insanım. Çünkü gerçekten gözlerimde ve bazı duyularımda algılarım fazlasıyla açıldı. Normalde insanların algılamadığı şeyleri istediğim an ve saniyede algılayabilen ve insani ifadeyle söylemem gerekirse görebilen bir insanım. <clears throat> Hatta konuşurken bir yandan gözüm, dikkat ederseniz böyle gökyüzüne takılıyor. Çünkü sürekli algıladığım şeyler var. Neyse, onlar ayrı konu. Bu konuları daha iyi benden dinlemek istiyorsanız, daha detaylı şeyleri, deneyimlerimi benden dinlemek istiyorsanız tabii ki YouTube'a UFO ARZ şeklinde büyük harflerle yazarak kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Orada UFO çekimlerim var, paranormal çekimlerim var. Evin içinde çekim yaparken bir anda böyle sağdan sola vıt diye geçen uzaylı var. Silüeti tabii ki, yani hayalet gibi çıkıyor sonuçta. Böyle şeyler yani. Konuyu saptırmayalım dostlar. Eskiyi de severim. Bak, eskiyle helalleşmeyi severim. Eski ilişkilerim, eski işte sevgililerim olsun ne olursa artık bunlarla helalleşip iyi kötü anıları kutsayıp onları nötrleyerek ilerlemeyi seven bir insanım. Böylece şimdimde tertemiz bembeyaz bir sayfada hareket etmeye devam ediyorum. Ancak tabii ki şimdi kitaptan, dergiden girdiğimiz için, gazeteden girdiğimiz için o eskinin kokusu hoşuma gidiyor.
Hayatımda elime alıp da fiziksel olarak, yani sayfalarını açarak eski usul okuduğum, bitirdiğim romanların sayısı 2-3'ü geçmez. Roman pek okumamış bir insanım. Daha çok genelde hayatımda spiritüel bilgiler, kanal mesajları, işte bu daha çok yabancı kanal mesajları veya ruhani bilgilerden Bedri Ruhselman'ın Sadıklar Planı mesajları falan, bunları okumuş bir insanım. Hatta bilirsiniz Şuurlu İnanç vardı, Işık Yazan takma ismiyle muhteşem bir insanın çıkardığı 2-3 seri olması lazım. Acayip bir kitap vardı. Onu da bayağı bir derinlemesine okumuş bir insanım. Tabii 1990, 94, 95'lerden bahsediyoruz. 1988 yılında spiritüalizme meditasyonlarla ve gerçekten dokümanları merak edip okuyarak girmiş bir insanım. O zamanlar gerçekten çok derin meditasyon deneyimlerim olmuştu. Tabii cicim aylarıydı. Cicim aylarında görünmeyen enerjiler ve yüksek boyut varlıkları sizi daha çok etkilemek için daha çok ziyaret ederler. Size daha çok ilham aşılarlar ki sizi bu aldatıcı illüzyon alemden bir katman yukarı doğru, bir seviye yukarı doğru cezbedebilsinler. Ben bu cezbolma halini sağ olsunlar kendilerinden ve ilahi plandan yeterince almış bir insandım. Birçok astral seyahatler de yaşadım. Bak şimdi konu da değişti gene ha bak. Milliyet Türkiye İller Ansiklopedisinden girdik. Konuyu yine birazdan ana gemiye bağlamak üzereyiz. Bilmiyorum farkında mısınız? Hayır, ben şuraya iki kelime yazsam oradan en sonunda gidersiniz. Benimle birlikte ana gemiye bağlandığınızı görürsünüz kardeşim. Ben böyleyim ya, ne yapayım abi? Her şeyi en tepedeki o özet noktaya bağlamaktan hoşlanan bir insanım. Bu yani geçiyordum uğradım birlikte şu kayınbabamın, Fehmi babanın arşivlediği, ciltlettirerek arşivlediği güzel dokümana bir bakalım istedim. Ben kendimde olandayım yani, ben emeğimdeyim, ekmeğimdeyim, ben kendi içsel ilhamımdayım, sonsuzluğumdayım dostlarım. Fazla vaktinizi almayayım. Hepimizin işi gücü var. Benim de daha çok derin halde meditasyon oluş halime geçme olayım var. Sonra akşam yemeği var. Eşimle söyleşmek, öpüşüp koklaşmak ve filmimizi izlemek gibi planlarımız var. Böyle yani bir ayağımız yerde, bir ayağımız gökte bir durumdayım hamdolsun. Ve bu halimden çok memnunum. Sizlere de neşeli, yaratıcı, özgür, sansürsüz ve çok derin günler diliyorum. En yüksek aşkız biz.